Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşler. Kardeşler hayırlısıyla bugün köye ortalama 22 kilometre uzaklıkta bir tarafa geldik. Bu Sivrice Dağı'nın, Sivrice Dağı'yla yukarı Karakaya Kızılca tarafının, daha doğrusu arka tarafta da Dağteke köyünün arasında bir yer hayırlısıyla. Burada bir tane çoban dayımız vardı gariban. O çoban dayımız dedi ki senin aradığın rezene hayırlısıyla bu tarafta dedi. Kardeşler rezeneyi çoğu insan bilir. Yılan dahi ilk olarak gözünü bununla açar. Ta bu tabi'in döneminde, etbai tabi'inden döneminden beri çok gözü kör olan insanlar, bütün göz rahatsız olan insanlar rezene tohumuyla hayırlısıyla şifa bulmuştur. Bunu bize tecrübe edindik. Hatta kardeşler Mısır'da, Yemen'de ve Amerika'da da aynı Müslüman olmuş bir doktor da rezenenin normal göz körlüğü olanların ayda %4 oranında görme özelliğini arttırdığını, her ay %4 %4 olarak görme özelliğini arttırdığını biz burada bunu denedik. Yani yaşlı bir kadına denedik. 9 ay boyunca rezene tohumuyla rukiye yaptık hayırlısıyla. Gözleri hemen hemen kör olmak noktasına gelmişti ve daha sonra 9 ay sonra hayırlısıyla gözleri çok net bir şekilde görmeye başladı. Ben kendim deniyorum. Göz ağrım mı var kardeşler? Gözümde yanma mı var? Göz kurulumu mu var? Hangi göz hastalığım olursa olsun, uykusuzluktan ağrım var, çok kitap okumaktan ağrım mı var? Elhamdülillah rezene tohumunu kardeşler kaynamış suda bekletiyorum. Beklettikten sonra hayırlısıyla kardeşler daha sonra ılıyınca onun yarısını içiyorum. Diğer yarısını da ılıyınca iyice soğuğa yakın, yani çok sıcak değil soğuk da değil, arasında ılık olarak gözlerimi yıkıyorum veyahut da pamukla pansuman yapıyorum. İkisi de oluyor. Bunu yaptığımda elhamdülillah gözlerim çok rahatlıyor. Bunu bizzat denedim kardeşler. Şu gördüğünüz kardeşler tohumlar daha sonra toplucu hayırlısıyla bakın küçük küçük şu tohumlar, rezene tohumları gördüğünüz gibi bakın. Bu tohumları daha sonra topluyoruz. Arpaya benziyor kardeşler. Arpaya çok benziyor. Bunları topluyoruz daha sonra hayırlısıyla. Topladıktan sonra kardeşler zaten bu baya biraz gölgede kaldı mı iyice kıtır kıtır arpa gibi kuruyor. Daha sonra da hayırlısıyla bunu kullanıyoruz. İsteyen kardeşler de olduğunda hayırlısıyla ekmek infak hayrımıza yardım babında da Allah Azze ve Celle'nin izniyle kardeşler bu rezenemizden gönderiyoruz. Biraz anason kokusuna benzer. Yani kokusu şöyle bakın kardeşler, koktuğunuzda bayağı bir çok benziyor anason kokusuna. Ona biraz benziyor hayırlısıyla. Güzel kokusu da aslında güzel hayırlısıyla. Dediğim gibi kardeşler isteyen kardeşler olursa hayırlısıyla tohumundan, bunun tohumu işe yarıyor çünkü kardeşler. Hayırlısıyla tohumundan siz kardeşlerimize hayırlısıyla kardeşler gönderiyoruz.
Allah Azze ve Celle hepimizi kardeşler Eşşafi isminde şifa versin. Bizleri Kur'an'dan, sünnetten ayırmasın kardeşler. Ayaklarımızı sabit tutsun, kaydırmasın. Eşşafi isminde şifa versin. Dediğim gibi kardeşler hayırlısıyla ekmek infak hayrımıza yardım etme babında karşılıksız değil. Her şey karşılıklı. Kim gönlünden kopan ekmek infak hayrımıza verirse biz de karşılığında doğal ürünlerimizden hayırlısıyla veriyoruz kardeşlerimize. Aynı zamanda da piyasada en ucuz rukiyenin 1000 TL olduğu bir dönemde biz ücretsiz olarak yapıyoruz. Neden? Ekmek infak hayrımıza yardım eden kişilere hayırlısıyla başka bir amacımız yok. Biz bu işi Allah için yapıyoruz. Karşılıksız değil. Hem kardeşimiz yardım ettiğinde onun adına, onun ismi ne, Ahmet, Mehmet neyse, Ayşe, Fatma neyse ismi, onun adına infak hayrı yapıyoruz. Hayırlısıyla ekmek, erzak, fakir gurabaları, kiminin kira yardımı, kiminin su yardımı, farklı yardımlarda helal olan hayırlısıyla hem onu sevaba sokuyoruz hem de karşılığında hem rukiye hem de doğal ürünlerimizden hediye ediyoruz kardeşler, hayırlısıyla para almıyoruz. Bunu da söylemiş olalım. Allah Azze ve Celle Şef ismine şifa versin. Hepimizi şirkten, küfürden, bidattan beri eylesin. Ayaklarımızı sabit tutsun, kaydırmasın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kardeşler.